Sen evde kal benim güzel Türkiye'm ve benim güzel Aksaray'ım. Mutluluğu yaşamak için, hayatı yaşamak ve paylaşmak için sen evde kal. Bir gün gelecek, esnaflarımız dükkanlarını açacak. Esnaflarımız müşterilerini güler yüzlü, tatlı dilli personellerle ağırlayacak. Bir gün gelecek, sokaklarımız cıvıl cıvıl olacak. Bir gün gelecek, insanlarla tokalaşıp, musafılaşıp kucaklaşacağız. Bir gün gelecek, sevgi, saygı, hoşgörü, ilgi ve beraberlik yine bir arada olacak. Okulda öğretmenlerimiz öğrencileriyle ders yapacak. Büyüklerimizin ellerinden ve küçüklerimizin gözlerinden bayramlar gelecek, öpeceğiz. Bayram günü birliği ve beraberliği, şefkati, huzuru ve barışı ve mutluluğu bir arada paylaşacağız. İşte o günler yine kapımızda. Sen evde kal Türkiye'm, sen evde kal Aksaray'ım. Umudunu kaybetme, yaşamaya devam et. Bizler bugün de olduğumuz gibi yarın da buradayız. Sen evde kal Türkiye'm, sen evde kal Aksaray'ım. Teşekkürler Türkiye'm, teşekkürler Aksaray'ım.